Arkadaşlar merhaba, hatırlıyorsanız önceki videoda Prusya'yı almıştım. Şimdi Prusya ile oynayacağım. Çok eğlenceli olacak. Bu da oyun parkı hatta. Üçüncü bir tarafı tek bir kampanya oynayabileceğiz. O da 1861 kampanyası. Çok sevmem o kampanyayı. Arkadaşlar şimdi bize bayağı bir ülke savaş ilan ediyor. Küçük olmasına rağmen küçük ülkelerin de gücü var. Mesela bak biz sonra güç olarak belli oluyoruz. Yani bu zorlu olacak. Bu arada Bavyera ve Württemberg de Saksoni neden bizim düşmanımız oluyor onu anlamadım. Bir de sanırım Baden de olabilir. Onlar da zaten biz Alman İmparatorluğunu kurduk. Onlar birleşti. Ve Fransa abi. Fransa benim düşmanım olmalı. Asker. Gel. Şimdi Saksonya'ya da alacaktım da vazgeçtim. Saksonya'ya dalma için tabii onun agaları var ya. Onun agaları olduğu için artık şu an Saksonya'nın benim de agalara ihtiyacım var. İtalyan İmparatorluğu var. Ben de aga değil kukla alacağım. Kukla her daim yanında olur. Bunu asla unutma.
Savaş ilan ediyorum Belçika'ya da. Bak Hollanda, sen saldırma Belçika'ya. Benim kuklam. O sırada Hollanda. Bizim kuklamız diyor ya. Resmen bizim kuklamız dedi adam. O neden hayvan gibi daldınız? Ben hanginize şimdi kurtulmaya çalışıyorum? Hanginizden? Hanginizden? İtalya, İtalya bana ihanet etti. Saksonya'nın saldırıları umurumda değildir. Bunu asla unutmayın. Gideceğim Saksonya'yı alacağım. Baden'i alacağım. Sonra gideceğim Württemberg'i alacağım. 3 aksiyon gidecek. Sonra da gideceğim Brüksel alacağım. Belçika'nın. 6 aksiyon yerine 4 aksiyon. Ama bir de her şey istediğim gibi gitmezse o zaman 3 olur. Geber Saksoni. Yes bak. Altı çıkmasaydı çok kötü şeyler olurdu net. Prussians Gloria mıydı neydi? Artık unuttum. İşte o. İşte onu söylüyorum şu an savaşa girerken. Ya şu ikisini alın. Sen de şunu al. Lan ben seni. Lan. Lan. Lan az canı olanları alsanız ya. Bir şey mi olacak? Avusturya. Yes, kral Avusturya'yı aldı. Ben de Württemberg'i aldım. Tamam, güzel gidiyor savaş benim için. 99 vursun. Kritikti. Ama Portekizli askeridir. Yes yes, Saksona gitti abi. Bu kadar işte. Hadi kuklam olsun. Puh. Neyse o da iyidir lan. Mana şimdi. Mana arttıracağım. Mana mana. Mana. Dur lan, Prusya'yı sanki şu sen üstüne basınca açılıyor ya, onu san. Bu Prusya'yı öyle sandım ya.
Lütfen ben alacağım. Yes. İşte bu. Ya Avusturya'ya dal, Avusturya'ya dal ya. Bak Hollanda sen iyi bilirsin. Avusturya'ya dal. Bak kral. Hollanda işi biliyor dedim. Ben gittim. Askerler de bir tane de asker gitti. Cool. Hollanda gitseydi bu bok olurdu. Hollanda kime dalacağını biliyor. Gitmesin artık. Askerler kime dalacağını hakkında kim bir bok bilmiyor. Bak mermi verecektim Hollanda'ya. Bak Hollanda ona ya da ona. Kral. Mermi verecektim. Unuttum da sıkıntı yok. Hollanda kime dalacağını iyi biliyor. Kukla olacak sesten belli. Meyhane hemen oluyor. Meyhaneye gidiyoruz Berlin'de. İki kuklam var. Bir tanesi düşmanımdı. Onu aldım, iyi oldu. Rusya'yı tek kampanyada oynayabiliyoruz ya. O da çok zor kampanya zaten. Böyle normal sıfır düşman sıfır agayla başlanan bir şey olsaydı 10 numara 5 yıldız zaten abi. Söylemeye gerek yok. Baden'i alacağım. Bak artık dostu da azaldı. Askerler Avusturya ve Bavyera işte. Ben ne dedim size askerler? Ha, söyleyeyim ben size ne dedim. Burada Avusturya hariç tüm askerler gitsin. Ben gideceğim. Fransa'ya dalacağım. Bu arada Avusturya'ya dalmayacağım çünkü kuklalarım dalar zaten, halleder işi.
Aldık lan. Sen bana dalarsın ha Belçika. Sıkıntı. Ya Bavyera'yı ben alacaktım. Württemberg daldı. <gasps> Avusturya bak biz barışalım. İkimiz de güçlüyüz. Zaten büyük ihtimalle sen gidecektin. Barışıyla kendi hayatını kurtarmış oldun. Benim değil. Hadi 56'lık sizde. 56'lık sizde diyorum lan. Gerizekalılar. Oha 56'lık sizde dedim. Adamların yaptığına bak. 56'lık şimdi sizde. 56'lık sizde. 56'lık sizde. Bak bir tane asker bir de Württemberg beni dinliyor. Bu arada Hollanda kraldır lan. Askerimi kurtardı lan. Askerim gidecekti bir tane. Kurtardı. Ben de Hollanda'ya o askeri bağışlıyorum. Hayatını kurtardığı asker. Tamam asker, he doğru asker alacaktım. Tamam. Tamam. Şimdi kimle düşman olsam? Sırf bana dalmasın diye düşmanlıktan çıktım ha. Yoksa alırdım. Hiç dalmadan da alırdım. Kuklalarım işi hallederdi. Danimarka istemiyorum zaten Danimarka'yı. Ama çok büyük ya eskiden Danimarka. İzlanda için demiyorum bu arada. Asker ülkeyle düşman olma challenge. Avrupa'dan olmak zorunda. Hayır, Fas Avrupa'dan değil. Rus İmparatorluğu mantıklı. Güzel ve eğlenceli olacak. 31 yapalım şunu şöyle. 10 numara 5 yıldız.
Arkadaşlar, bu bölümlük böyleydi. Gittim rakipleri aldım hani.